Ama ben yandım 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 yandım, yandım. ellerin söyledi yandım ben yandım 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 giden yolum. olsun ayol. Uzun zamandır Kapadokya'da bu adetleri yerine getiren yoktu vallahi. Ay Emine Hanımcığım ne iyi ettin ayol, ne iyi akıl ettin ha? Hamiyet teyzeciğim. Yavrum. Ay vallahi maşallah. Dön bakayım şöyle bir. Kız sana çuval giydirsek yakışacak. Sağ ol Hamiyet teyzeciğim. Çok iyi oldu vallahi geldik. Seneler oldu gelmeyeli ben hamama. En son çocukken getirmişti anne. Onda da sıcak suyla yıkıyor diye bağır çağır almıştım. <laughs> Kızım, adettendir. Hamama giren terler. <laughs> ay. Ay çok sıcak geldi. Emine Hanımcığım ne olur? Ben biraz soğukluğa çıkacağım ha. Hadi hadi siz devam edin hadi hadi. Vazgeçme. Merak ettim iyi misin? Ay yok kızım bir şey yok. Çok sıcak geldi de. Hadi. Hadi sen git eğlenmene bak. Hadi. Tamam. Of oh, bayılacağım Hava anneciğim. İyi gördüm sizi. İyiyim, çok şükür. Sabah başım ağrıyor dediniz. Konağa gittim ben de sizi görmeye. Merak ettim, buraya geldiniz söylediler. Çok sevindim, sizi yalnız bırakmayayım dedim. Çok iyi ettin kızım. Neşeniz yerine gelmiş maşallah. <laughs> İyiyim, çok şükür. Ben de ne zamandır burada değildim ya. Seninle de çok uzun zamandır görüşemiyoruz. Anlat bakalım okul nasıl? Aa! Fahri de buradaymış. Ya! Ay sorma hava! Yani nasıl zor durumda kaldım anlatamam. Şimdi gidemem dedim ya hani hiç halim yok dedim. Ama tutturdu Bade buraya o da davetliymiş. Gidelim dedi işte hadi Hamiyet teyze biraz havan değişir dedi falan. Olsun olsun önemli yok misafir sonuçta kıramazsınız ki. Bir içeri gireyim ya. Tamam ha? tamam. Çok sıcak geldi tamam. inan. <laughs> Ava. Bade'cim nasılsın? İyiyim, sağ ol sen nasılsın? İyiyim. Annem yalnız bırakmayayım dedim. O da ısrar edince geldim işte. Ama senin davetli olduğunu bilmiyordum. Bilseydim hep beraber buluşurduk, gelirdik, değil mi? Tabii de ben son dakika karar verdim. Anladım. Ben bir de bunu mu alacağım? Tamam. Müsaadenizle. Hadi anneciğim. Aa, güzel kızımız da kimmiş? Ben, Hamiyet Hanım'ın geliniyim. Yusuf Hancıoğlu'nun nişanlısı, Havva. Öyle mi? Nişanı duydum ama gelememiştim. Tek de güzelsin maşallah. Sağ olun, teşekkür ederim. Bu arada Hamiyet Hanım, gelin kızımıza kal, gelir bir kahve içelim. Gelirim Emine Hanımcığım, gelirim. Bir türlü fırsat olmadı işte, kusura bakma artık. Düğün ne zaman bu arada? Yaza inşallah. Değil mi anneciğim? Ay tabii. İnşallah. Kısmet artık. Anne. Efendim kızım. Benim kınayı da burada mı yapsak? Ne eğleniriz ama ha? Ama yemeği böyle vermeyin. Bak nemden hep bayatlamış. Hı hı. Yalnız eğer Burada kına yemeği vermeye kalkıyorsak, buranın adeti bu kızım. Ya. Hadi kalk, kalk. Emine Hanım gel şuraya. Geldik madem. Keyfini çıkartalım ayol, içeriye. Kızım, annen nasıl? Ne zamandır görüşemedik? İyi iyi gayet iyi. Selam mı söyle. Bu hafta sonunda biz de toplanıyoruz. Ee, annenle seni muhakkak bekliyorum. Ya çok isterdim ama... ...bu hafta sonu İzmir'e gidiyorum ben. Bir fuara katılacağım. Öyle mi? Dönüşte mutlaka bekliyorum ama. İnşallah Suna teyzeciğim. Bade yolculuk mu var? Evet, bizim organik ürünler için İzmir'de fuar var, ona gideceğiz. Bütün yabancı şirketler katılıyor, biz de katılacağız. Hı, hmm. kim kim gidiyorsunuz? Ben, Yusuf Bey, Mehmet Bey. Sanırım sadece üçümüz gidiyoruz. İyi bakalım. Günü birlik bir gezi olacak o zaman. Yok, e, on gün kadar kalacağız. Fuar bitene kadar da oradayız. Ee, e, ne zaman belli oldu bu? Geçen hafta otel rezervasyonları yapıldı. Yoksa senin haberin yok mu? Aa, tamam. Yusuf söylemişti, ben unutmuşum. Aklımda durdu gitti işte. Çok teşekkür ederim Hamiyet teyzecim. Ne zamandır hamama gelmiyordu. Canım benim, ben çok teşekkür ederim. Kırmadın beni, geldin. Yalnız Hamiyet teyzecim beni buraya sizin çağırdığınızdan Hava'nın haberi yok sanırım. Hoş ben ona bir şey söylemedim canı sıkılmasın diye ama. Ne varmış bunda canı sıkılacak? Ne bileyim kapıda birdenbire karşılaşınca öyle bana bozuldu gibi geldi biraz. Badeciğim sen o güzel kafanı takma bunları ha? He? Herkesin keyfi yerinde maşallah. Peki. Bu güzel davetiniz için çok teşekkür ederim. Kafam dağıldı sağ olun. Sağ ol yavrum. Hadi akşam görüşürüz. ...hoşça kal Havva. Güle güle. Yeğen misin? Evet. İyi. Hadi artık eve git annen merak etmesin. Benden de selam söyle olur Tamam da anneciğim... ...ben de sizi bekliyordum. Konağa gideriz belki bir kahve içeriz diye düşünmüştüm. Ah be Havvacığım. Hep böyle seni reddediyormuşum gibi oluyor ama... ...vallahi başka bir işim var. Bir dahaki sefere. Tabii anneciğim, tabii siz nasıl isterseniz. Tamam canım. Aa, Mehmet. Sen nereden çıktın? Şirkete gidiyordum. Kuşlar kulağımı fısıldadı hamamdan güzel kızlar çıkacak diye. Ben de geleyim bir şansımı deneyeyim istedim. Karşıma sen çıktın. Oo Mehmet sürpriz mi yaptın? Ya aslında ben de bir yere gidecektim ama. Gel bırakayım seni nereye gideceksen. Tamam. Havva hadi gel seni de bırakalım değil mi Mehmet? Yok yok. Ben sizi yolunuzdan etmeyeyim. Görüşürüz sonra. Hadi. Tamam. Sonra görüşürüz. şaşırdı teyze, bir şaşırdı görmen lazım. Ne diyeceğini bilemedi biliyor musun? Ben sana dedim ama o kadının kafasında 40 tane tilki geziniyor. Maşallah kırkının da kuyruğu birbirine dolanmıyor. Dolanır dolanır. O günler de gelir elbet. Yüzüme aman kızım, canım kızım, sizin mutluluğunuzdan başka bir şey istemiyorum diyor. Arkamızdan kuyumuzu kazıyor ha. Hadi yakını da tutmak için ne oyunlar çevirmiş. Hamama da o çağırmadıysa bileklerimi keser. Öyle tabii. O çağırdı. Birlikte gittiler ya şimdi. Herkes onu gelini sanmış biliyor musun? O ne gavuru. Sen de altta kalmayaydın. Salınsaydın böyle orta yerde Yusuf'un nişanlısıyım diye. Salındım salınmasına da bırak salınmayı teyze. Ben ne yapsam hırsımı alamam ki şimdi. Benim arkamdan iş çevirmek neymiş görecek. Bana bak. Öyle deli damarın tutup da Yusuf'a olanı biteni anlatma sakın. Ay teyze saçmalama Allah aşkına o kadar salak mıyım ben? Yusuf'a annesini mi şikayet edeceğim gidip? Allah Allah. Ama ben onun oyunlarını ters yüz etmenin bir yolunu buldum. Var benim de düşündüklerim. Nasıl kız? Bir rahat yüzü yok ki. Olmaz ki. Hanımım. Hayırdır? <laughs> Eğlenceden değil de cenazeden geliyor gibisin. Kese vurgunum mu oldum yoksa? Ay sultan. Vallahi senin bu kapı önü sohbetlerin beni benden alıyor. Ayol müsaade et de bir evime gireyim. Al şunu al. Anneciğim. Sen burada mıydın kızım? E niye gitmedin evine? Baban da yok. Annen yalnız kalmasaydı. Babam teyzemle birlikte döndü İstanbul'dan anne. Aa öyle mi? Hiç haberim yok. Peki toprak nasılmış? Vallahi telefon etmek istiyorum ama sesini duyarım, burulurum diye de üzülüyorum. İyiymiş anneciğim, iyiymiş çok şükür. Çok mutluymuş orada. Ay ne kadar iyi. Vallahi kız çok çile çekti ayol. Bari orada gün yüzü görsün. Ee, siz arkadaşınıza gitmiyor muydunuz? Ay vallahi Havvacığım, ne bileyim ben çok yorgun hissettim kendimi hamamda. Geleyim de biraz uzanayım dedim. İyi, e, ben size bir kahve yapayım o zaman, yorgunluğunuzu alır. Yok yavrum, yok. Hiç zahmet etme. Biraz uzanacağım, ha? Aslında yapsaydım iyi olurdu. Benim de sizinle konuşacaklarım var anneciğim. Peki, yap bakalım. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım, ha? Tamam. Kene gibisin vallaha. Kene gibiyim evet. Bundan sonra kene gibiyim. Görsün bakalım. Sultan! Yukarı gelsene biraz. Tamam hanımım. Sen kahveleri yap. Ben bir çıkayım bakalım derdi neymiş. Ne yapıyorsun sen burada? Kuru temizlemeye gidecekleri toparlıyordum da hanımım. İyi iyi hadi. Sallanma da götür Murat alacak birazdan. Hayırdır hanımım? Sultan. Ay vallahi aklımı oynatacağım. Ayol ben ne kadar kaçsam bu kız burnumun dibinde o kadar çok bitiyor. İstenmeyen ot gibi. Aman o kadar olsa iyi. Sarmaşık bu, sarmaşık. Böyle boğuyor adam. Ay o kadar sıyırmaya çalıştım şu hamam mevzunda. Ama bir de baktım karşımda böyle heyyular gibi dikilmez mi? Duydum duydum gelmiş. Ne o? mi anlatmaya gelmiş? Yok ya laf arasında söyledi öyle. Bana bak. Bir işler çeviriyor olmasın bu sakın? Ne gibi? Ay ne bileyim ben. Bugün öyle hamamda karşıma çıkıverince vallahi sinirim bozuldu. Bir yanımda Bade, bir yanımda Havva. Kıvırmaya falan çalıştım ama olmadı. İşte beni Bade davet etti dedim. Mecbur oldum malum bizde kalıyor dedim falan ama... ...kurt düştü bir kere kafama. Sultan. Bana bak. Bu kız benim Bade ile ilgili planlarımı anlamış olmasın sakın. Ne bu? Sana bir şey dedi mi? Allah Allah. Bu ne ya? Allah'a bir şükür. Vallahi bütün hayallerim tepe taklak olacak diye yüreğim ağzıma geldi. Ama sonra düşündüm. Kimsin dedim kendi kendime. Sen kimsin? Ben Hamiye Tanca oluyorum. Ayol o benimle dans edebilir mi? <laughs> Tabi hanımım. O dünkü ot, sana aklı yetebilir mi? Ama için rahat olsun. Seni seviyor. Kaynanam da kaynanam diye orta yerde geziniyor. Artık ne edip itimadını kazandıysan o kadar. <laughs> ee, benim de kendime göre yöntemlerim var değil mi? Meydan senin. İstediğin gibi koştur atını. Bir kere daha haklı olduğumu anladım. Bir yanımda obade, bir yanımda havva. Ay nasıl farklılar biliyor musun? İnanamazsın. Bir kere o badenin kumaşı iyi. Kaliteli kız, kaliteli. Ya. Ailesi belli. Avrupalarda okumuş. Parası var, pulu var. Öteki ne? Ham halatın teki. Yok ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haklıyım ben. Evet. Bu bade bizim Yusuf'a çok iyi bir eş olacak. Ah, ah bir imkanım olsa. Ah bir imkanım olsa da onları şöyle iki gün, üç gün bir, bir arada tutabilse. O zaman Yusuf da anlayacak bunu biliyor musun? Hayırlısı hanımım, Ne diyeyim? Sen rahat ol. Ben bir bakıp geleyim o kahveleri yapmıştır şimdi. Vallahi dikkat et içine bir şey dağıtmış olur o. Tamam. <laughs> ne? Et de o ham halat boğazına durmasın Hamiyet Hanım. <laughs> ha, hazır mı kahveler? Ha hazır. Hırsından içine bir şey katmış olmayasın. Hay teyze saçmalama ne dedi? Ne diyecek? İki dakikada beni sorguya çekti. Havva şüphelenmiş mi? Badeyle münasebetimi biliyor mu, anlıyor mu falan. Sen ne dedin? Satıcı mıyım ben? Ay. Yok öyle bir şey dedim. Kız seni seviyor. İçin rahat olsun, meydan senin dedim. Hadi bakalım sen de göster marifetlerini. Bana bak. O bulduğun yolları düğümlemeye kalkma. Ondan sonra yana yakla, bana geliyorsun. Vallahi çözene kadar göbeğim çatlıyor ona göre. Tamam teyze anladım. Anneciğim, orta içiyordunuz değil mi? Evet, zahmet oldu sana. Ne zahmeti? Afiyet olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Anneciğim, bugün bir türlü konuşamadık sizinle. Sabah kahvaltı telaş, sonra hamamdaki kalabalık bir türlü kısmet olmadı. Ya, öyle oldu. Sen de söyleyecektin bana. Anne, biz bu bade için zararsız falan dedik ama... ...bu son olanlardan sonra ben iyice huzursuz oldum. Yani sizce bu kızın burada kalması münasip mi? Bu memlekette yaşamıyor mu bu kız? Bir sürü akrabası var buraya gelene kadar oraya gidemez miydi? Kızın bade buraya kendi kendine gelmedi ya. Yusuf öyle münasip gördü onun için geldi. İyi de anneciğim o Yusuf'un iyi niyetinden. Sonuçta Bade'nin gönlü olmasaydı Yusuf'u zorla buraya getirebilir miydi sizce? Demeye çalıştığım Bade'nin işine gelen bu. Siz de istemediğiniz halde hamama sürüklemedi mi? İyi de abla bunların hepsi bir emri baki oldu. Yani şimdi gecenin bir yarısı evimize gelene hayır gelme git falan denilebilir mi? E davete de icabet etmek lazım. İşte ben de tam bundan bahsediyorum anneciğim. Bu kız sandığımızdan akıllı. Sizi sürekli bir şeylere mecbur bırakıyor. Farkında değil misiniz? Bu şekilde size, Yusuf'a yakın olacağını zannediyor. Böylelikle Yusuf'a etkileyeceğini düşünüyor. Yani kıstandığımızdan akıllı. Vallahi şimdi ben ne yapacağımı şaşırdım yani. Siz merak etmeyin anneciğim. Ben her şeyi düşündüm.